Efendim merhaba. Daldan Dala Tarihe hoş geldiniz. Ben Deniz Orçun Gül. Daldan Dala Tarih'in bu haftaki bölümünde yeniden çok farklı bir konuyla huzurlarınızdayım. Bugün farklı bir konuyu konuşacağız efendim sizlerle birlikte. Ee, biraz on yedinci yüzyıla gideceğiz. on yedinci yüzyıl Kazak tarihi, Kazaklar ve Osmanlı ilişkileri, bir de bu on yedinci yüzyılda Kazakların Osmanlı topraklarında İstanbul'da çıkardığı bir isyan var, bir yağmacılık hareketi var. Onu biraz detaylandırmak istiyorum. Bu yağma hareketine giden süreç, Kazakların çıkardığı, on yedinci yüzyılda çıkardığı bu isyanın perde arkası. Ee, Kazaklar olarak bilinen bu kavim nasıl bu kadar büyük bir yağma gerçekleştirdi ve belki de işte bin iki yüzlü yıllardaki o İstanbul'un Latinler tarafından yağmalanmasından sonra İstanbul tarihinin en büyük yağmalarından birini nasıl yaptı bu adamlar? Ee, duraklama, Osmanlı Devleti'nin duraklama ve gerileme döneminde Kazak isyanlarının etkisi neydi? Nasıl bir faktör oluşturdu? Bunları biraz konuşmak istiyorum sizlerle birlikte. Spesifik ve teknik bir konuya gireceğim yani kısacası. Konuya direkt girecek olursam. Öncelikle aslında Kazak dediğimizde ne anlamamız gerekiyor? Biraz Kazaklar kimdir? Bunu detaylandırmak istiyorum. Kazaklar özellikle on yedinci yüzyıl kapsamında konuşacak olursam, e, yağmacılıkla geçinen bir kavim aslında. on yedinci yüzyılda özellikle gemicilikte de biraz gelişiyorlar ve Şayka adı verilen küçük tekneleriyle birlikte Karadeniz sahillerinin altını üstüne getirerek, video az evvel de ifade ettiğim gibi, videonun başında da ifade ettiğim gibi bin altı yüz yirmi dört yılının yirmi Temmuz tarihinde İstanbul'a kadar gelip o devirde küçük bir yerleşim yeri olan, İstanbul'un küçük bir semti, bugün de bir semti olan, o dönemde İstanbul için küçük bir yerleşim yeri olan Yeniköy bölgesini yağmalıyorlar ve ateşe veriyorlar. Hatta o kadar büyük bir isyan başlatıyorlar İstanbul'da. Peki Kazaklar bunu neden yapıyor? Bunu detaylandırmak istiyorum aslında videoda. Ve bunu enine boyuna masaya yatırmak istiyorum. Aslında e, tarihte Kazak sözü sadece Kazakistan halkını değil, değişik bölgelerde yaşayan kavimleri de kasteden bir e, şemsiye kavram aslında. Böyle ifade etmek doğru olabilir ve videoya buradan başlasam çok daha doğru olacaktır. Kazak kavramı on yedinci yüzyılda sadece Orta Asya ülkelerinden olan Kazakistan sakinlerini, yani bugünkü gibi Kazakistan sakinlerini ifade etmek anlamında kullanılan bir ifade değil. Karadeniz'in doğusunda ve kuzeyinden, e, Mordovya'dan başlayıp Hazar Denizi'ne kadar uzanan bölgede diasporal şekilde örgütlenen bir takım asilere de bu dönemde Kazak adı veriliyor ve Kazak tanımlaması yapılıyor. Onun için burada Kazak dediğimizde etnisiter bir kavramdan bahsetmiyoruz. Tıpkı işte e, Osmanlı'nın özellikle on altıncı yüzyılda, on yedinci yüzyılda önemli isyanlarından olan Celali isyanlarında Celali dediğimizde e, farklı bir isyan kültürünü arkasında barındırdığı gibi biz burada Kazak kavramını kullandırdı, kullandığımızda da arkasında farklı bir isyan kültürünü kullanıyoruz. Yani etimolojik anlamda bu kavram sadece ırksal bir milleti kasteden bir kavram değil. on yedinci yüzyıl dünyasında ve tarihsel okumasında yorumladığımızda Kazak demek aslında bu dönemdeki isyancı kültürü teşkil eden bir e, ifade. Bu şekilde de değerlendirilebilir. Buralarda özellikle Kazakların çoğu, özellikle bu Karadeniz'in kuzeyinde çoğu Müslümandı bu Kazakların. Ama bölgenin daha çok batı kesimine yakın olanlar tabii ki Avrupa'ya biraz daha yakın oldukları için Hristiyandılar. Ve günlük hayatlarında yağmadan elde ettikleriyle devam ettiren bir grup Kazak olarak tanımlanıyordu bunlar. Bir grup olarak tanımlanıyordu. Bir komünite olarak tanımlanıyordu bu dönemde. Özellikle mesela duraklama ve gerileme döneminde işte Osmanlı, malumunuz hepimizin bildiği üzere İran, Avusturya ve Rusya ile çok ciddi hem askeri hem diplomatik mücadele içerisinde e, olmasının yanı sıra bir de Karadeniz'in kuzeyinde olan Kazak kavimleriyle de uğraşmak zorunda kalıyor efendim bu dönemde. Ve bu Kazaklar tabii ki bu Kazak grupları içerisinde özellikle bir grubun adı İstanbul'u meşgul etmesi açısından ve bu İstanbul ayaklanmaları, İstanbul olayları açısından önem teşkil etmesi bakımından önemli. Nedir bu grubun adı diye soracak olursanız Zaporoglar. Yani Zaporog Kazakları olarak da bilinen bir sınıf, bir grup Kazaklar içerisinde özellikle bu İstanbul'daki ayaklanma ve yağma hareketi sırasında çok önemli ve etkili olacak Zaporog Kazakları efendim. Zaporog Kazaklarının kökeni aslında on altıncı yüzyılın sonlarına kadar uzanıyor ve Karadeniz'in kuzeyinde Osmanlı yerleşim merkezlerine saldırmaya başlıyorlar on altıncı yüzyılın sonlarında, daha on yedinci yüzyıla gelmeden. Ee, ve özellikle Kırım bölgesinden Trabzon'a ve Sinop taraflarına inip öncelikle Karadeniz'deki bilinen bu şehirleri yağmalıyorlar. İstanbul'dan önce biraz e, bu şehirlerle tecrübe kazanıyorlar tabiri caizse. Trabzon ve Sinop gibi şehirleri yağmalayarak. Ee, şu bilgiyi de vermek isterim mesela bu noktada. İstanbul'un bu dönemdeki malumunuz on yedinci yüzyılda bir et ihtiyacı var.
Tabii ki bugünkü gibi et böyle kolay ulaşılabilen ve işte, e, nasıl desem lojistiği kolay yapılabilen bir şey değil. İstanbul'un et ihtiyacını on yedinci yüzyıl, işte on altıncı yüzyıl sonu on yedinci yüzyılda falan karşılayan zengin hayvan çiftlikleri bu dönemde Kırım'da yer alıyor. Kırım'ın bu açıdan İstanbul açısından böyle bir ehemmiyeti, böyle bir önemi de var efendim. Ee, Kazakların tabii bu Kırım'daki hayvan çiftliklerini özellikle bu dönemde yağmalamasından kaynaklı olarak tabii bu dönemde Osmanlı başkentinde zaman zaman kıtlık baş göstermeye başlıyor. Yani adamlar, Kazaklar, e, direkt İstanbul'a gelip yağmalamadan önceki süreçte bile e, dolaylı yoldan İstanbul'un iaşe krizine girmesine sebebiyet veriyorlar. İstanbul'un et iaşesi içerisinde bir kriz ortaya çıkmasına sebebiyet verdiğini söyleyebiliriz. Yani Kırım'da yaptıkları bu faaliyetlerle, Kırım'daki bu hayvan çiftliklerini yağmalayarak İstanbul'da bir kıtlık sorunu, bir et sorunu ortaya çıkmasına sebebiyet veriyorlar. on altıncı yüzyılın sonunda ve on yedinci yüzyılın başlarında. Ee, bu dönemde tabii ki Bulgaristan'ın doğusunda ve Karadeniz kıyılarında yaşayan Kazakların oluşturduğu bu terör ikliminden kurtulmak isteyenler iç taraflara doğru göç etmeye başlıyor. Böyle de bir sosyolojik, sosyolojik bir sorun da ortaya çıkmaya başlıyor. Bir göç sorunu da ortaya çıkıyor aslında. Bir bu Kazak yağmacılarının bu dönemde yapmış olduğu yağma faaliyetleri Osmanlı içerisinde bir göç hareketi, bir demografik nüfus hareketine de sebebiyet veriyor. Böylece ne oluyor? Ee, insanlar göç ediyor, yer değiştiriyor. Tıpkı şey gibi, hani bu Celali isyanlarından yine örnek vermek istiyorum. Celali isyanlarının bir diğer adı Büyük Kaçkun'du ya. Büyük Kaçkun diyorlar. Neden? Çünkü insanlar kaçıyor yani. Büyük Kaçkun. Bırakıyor, toprağını bırakıyor, her şeyi bırakıyor. Celalilerden, bu yağmacılardan kaçıyor. Aynı şekilde aynı kriz bu dönemde de Kazaklardan kaynaklı da gerçekleşiyor. İç Anadolu'ya doğru göç etmeye başlıyor insanlar. Kazak teröründen kurtulmak için. Ee, böylece tabii ki bu da elbette az evvel de ifade ettiğim gibi bir demografik, demografik bir göç hareketine dönüşüyor ve Osmanlı sosyal yapısını da alt üst ediyor aslında. O anlamda e, bu dönemde çıkan Kazak isyanlarının bir de böyle bir boyutu var. Bir de böyle bir e, bakış açısı var arka planında. Yani Osmanlı sosyokültürel tarihini bile, Osmanlı demografik nüfusunu bile etkiliyor başka bir bağlamda. Kazakların on yedinci yüzyıl Osmanlısına tehdit oluşturmasına sebep olan e, Ellerindeki en büyük güce gelecek olursak, ya Kazaklar Osmanlı ile karşılaştırıldığında küçük bir millet, nasıl bunlar bu kadar tehdit oluşturabiliyor Osmanlı'ya diye soracak olursanız, ellerindeki en büyük güç Şayka adı verilen korsan tekneleri efendim. Bu dönemde korsanlık faaliyetlerini çok aktif bir şekilde gerçekleştiriyorlar Kazaklar. Ve bu korsan tekneleriyle birlikte, korsan gemicikleriyle birlikte, Şayka adı verilen korsan gemicikleriyle birlikte ne yapıyorlar? Osmanlı Devleti'ni tabii e, denizden gelen bir Kazak saldırısına tabi durumda bırakıyorlar. Yani tehdit oluşturuyorlar. Denizden gelen bir saldırıyla, tehditle. Ee, bu Karadeniz'de Osmanlı'nın güçlü bir donanma bulundurma ihtiyacını beraberinde gerektiriyor. Kara, beraberinde getiriyor. Osmanlı diyor ki o zaman işte yani bu, ben bunlarla mücadele edemiyorum. Karadeniz'deki donanmayı güçlendireyim. Ki bu isyancılar, yağmacılar gelip de İç Anadolu'ya kadar sarkmasın Karadeniz'den. Ee, donanmaya ait gemileri tabii ki kıyılarda devamlı devriye gezmesine baş, devreye, devriye gezmeye başlıyor. Osmanlı donanmasına ait gemiler Karadeniz kıyılarında özellikle önemli liman şehirlerine uğrayarak, özellikle önemli liman şehirleri bu dönemde önem kazanıyor. Mesela Sinop, mesela Trabzon değil mi? Devriye gezmeye başlıyorlar ve nafile kaptan ancak tabii ki belli bir yere kadar bir etki oluşturabiliyor Osmanlı donanmasındaki bu yaptığı devriyeler, Karadeniz'de yapılan devriyeler. Ee, Leventlerin gücü, Osmanlı Leventlerinin gücü bu dönemde bu Kazakların saldırılarını durdurmaya yetmiyor. Tabii ki bu dönemde Osmanlı'nın deniz gücü olarak ne kadar zayıfladığını da biraz düşünmek lazım burada yorum yaparken. Ee, biliyorsunuz çok uzun süren bir Girit kuşatması vardır Osmanlı'nın. Girit'i çok zor alıyor Osmanlı. yirmi dört yıl falan sürüyor. Hatta bu konuda benim de bir videom vardır. Ee, onu da kanalda bulup izleyebilirsiniz efendim. Size de yönlendirme olsun şu anda. Ee, bu dönemde Osmanlı donanması da gerektiği kadar güçlü değil tabii ki. Bu şaykalarla, yani Kazak gemicikleriyle, Kazak korsan gemicikleriyle de tam olarak mücadele edemiyor bu dönemde. Bundan kaynaklı olarak. Ee, denize şayka adı verilen küçük sürat tekneleriyle açılan Kazaklar Türk gemilerine saldırıyorlar bu dönemde. Osmanlı donanmasına ait gemilere saldırıyorlar ve gemilere büyük zararlar vererek sonra da da sonradan da büyük zararlar verip ardından gelen süreçte de hızlıca geri çekilerek, kaçarak yeni yağmalara yelken açıyorlar. Yani tabiri caizse bu meydan muharebelerinde kullanılan vurkaç taktiğini adamlar denizde uyguluyor. Kazak şaykalarının böyle bir özelliği var. Ee, Tabii ki Şayka adı verilen bu teknelerin biraz daha detaylandıracak olursam elli kadar Kazak yağmacı taşıyan tekneler aslında. Kapasiteleri de çok az değil. elli tane kişiyi falan taşıyabiliyor. Kazak yağmacıyı taşıyabiliyor bu dönemde. Kürekli oldukları için daha hızlı bir şekilde manevra kabiliyetine sahip gemicikler, Şayka adı verilen bu gemicikler. Ve şaykalarda tabii ki her türlü manevrayı kolay bir şekilde yapabiliyorsun. Özellikle bu gemiler e, saldırılarını rüzgarsız havalarda çok etkili bir şekilde gerçekleştiriyorlar. Neden rüzgarsız havalarda etkili bir şekilde güçten etkili etkili bir şekilde gerçekleştiriyorlar? Çünkü Osmanlı donanmasına ait gemiler yelkenli gemilerden oluşuyor ciddi bir bölümü bu dönemde. Ee, e tabi yelken adı üstünde rüzgarla çalışan bir sistem. Doğal olarak hava rüzgar rüzgarlı olduğu zaman Osmanlı donanmasına ait yelkenli gemiler Şayka adı verilen bu gemilere mukavemet yapabiliyorlar. Yani karşı saldırı yapabiliyorlar. Bir e, nasıl desem defans oluşturabiliyorlar. Bir savunma yapabiliyorlar. Ama rüzgarsız havalarda şaykalar ortam meydan şaykalara kalıyor. Kazak şaykalarına kalıyor. Kürekli gemiler oldukları için ve manevra kabiliyeti çok hızlı olduğu için bu adamlar tak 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 direkt yağmacıları Anadolu'ya çıkartıyorlar. elli tane de yağmacı taşıyabiliyorlar. Güçlü de bir kapasiteye sahip gemiler. O anlamda önemli. Ee, daha çok rüzgarsız havaları seçiyorlar. Az evvel de ifade ettiğim gibi. Kazaklar Osmanlı tarihinde bu işte Şayka adı verilen e, tekneleri de kullanarak, korsan teknelerini de kullanarak e, en cüretkar yağmalarından, Osmanlı tarihinin en cüretkar yağmalarından biri olarak da tanımlanabilecek olan bin altı yüz yirmi dört yılının yirmi Temmuz'undaki İstanbul yağmasını, Büyük İstanbul yağmasını gerçekleştiriyorlar. Ve Osmanlı donanması bu tarihte e, Kırım'da olmasını da fırsat biliyorlar tabiri caizse. Osmanlı bu dönemde Kırım'daki e, faaliyetlerle, Kırım, Kırım bölgesinde faaliyette onu fırsata çeviriyorlar. Fırsat bu fırsat deyip İstanbul'u yağmalamaya geliyorlar bin altı yüz yirmi dört yılında. Ee, İstanbul'a ve tabii ki Boğaziçi'nin küçük bir yerleşim yeri olan, videonun başında da ifade ettiğim gibi Yeniköy'e gelerek saldırıyorlar Kazaklar bu dönemde. Ee, Yeniköy'ü sadece yağmalamakla da kalmıyorlar. İşin acı yanı e, yakıyorlar ve harap ediyorlar bölgeyi, Yeniköy bölgesini, İstanbul'un Yeniköy bölgesini. Bu saldırıyı, e, bu saldırı gerçekleştiği dönemde tabii ki Osmanlı tahtında, İstanbul'da, payitahtta e, dördüncü Murat yer alıyor. dördüncü Murat gibi güçlü bir hükümdarın döneminde e, bu olayın gerçekleşmesi de ayrı bir mesele, aynı zamanda ayrı bir tartışma konusu. Ee, şehirde tabii ki büyük bir panik gerçekleşiyor. İstanbul'da büyük bir panik yaşanıyor. Yeniköy'ün bu şekilde yağmalanması, yakılması, harap edilmesi büyük bir etki yaratıyor İstanbul ahalisi tarafından. Ve Olay yerine sevk edilen askerler eli boş dönüyor. Tabii ki yağmacılar çünkü vurkaçı yapıp kaçtıkları için. Kazak terörü, Osmanlı topraklarındaki Kazak terörü tabii ki en ikonik, e, tarihlerinden birisi bin altı yüz yirmi dört yılında gerçekleşen bu Yeniköy yağması. Fakat elbette bununla sınırlı kalmayacak. bin altı yüz otuz yedi yılına geldiğimizde Karadeniz'in kuzeyindeki Azak Kalesi'nin Osmanlı'nın elinden çıkmasına kadar uzanıyor Kazak terörünün tarihsel kökleri. Kaleye bir sonraki yıl Azak Kalesi'ne bildiğimiz üzere Rus çarını tehdit ederek Osmanlı geri alabilse de, tabiri caizse tehdit ederek tabii geri alabilse de, e, Kazaklar yüzünden Rusya ve Lehistan, yani bugünkü Polonya toprakları, o günkü adıyla Lehistan, sık sık krizler yaşa-, yaşamaya başlıyor. Ve normalde birbirlerine düşman olan on yedinci yüzyıl atmosferinde, diplomatik ve siyasi atmosferinde birbirine düşman olan Ruslar ve Lehistan bölgesi halkı, yani Polonyalılar, Ruslar ve Polonyalılar, Lehler diyelim ya da dönemde, dönemin tabiriyle konuşacak olursam, Osmanlı'nın tehdidi karşısında müttefik hale geliveriyorlar bir anda. Ve Lehistan özellikle bu süreçte çok güçleniyor. Ee, ve malumunuz tabii ki Viyana önlerinde bin altı yüz seksen üçte Reh ordusundan Osmanlı büyük bir darbe yemesiyle neti-, neticelenecek olan Viyana bozgununu yaşamamıza kadar uzanan bir süreçte Lehistan oldukça kendini güçlendiriyor. Ve Rusya'dan da aldığı destek tabii ki bu dönemde etkili oluyor. Yani Rusya ile birbirlerini yerken bu adamlar bir anda bu, e, Azak Kalesi meselesi, Kazakların yaptığı işte bu saldırı faaliyetleriyle falan bir anda dost oluyorlar. Tabii ki düşmanımın düşmanı dostumdur felsefesi de burada yine arka planda görülüyor efendim. Bu durumda Kazak isyancılarının oluşturduğu terör faaliyetlerinin tabiri caizse bir kelebek etkisi yaratarak ikinci Viyana kuşatmasına kadar uzanmasına güzel bir örnek olarak teşkil eder mi bu anlattıklarım? Tabii ki edebilir. Son olarak bin altı yüz yirmi dört yılındaki bu İstanbul bölgesinde, İstanbul'un Yeniköy bölgesindeki Kazak yağmasının bir dönem kaynağı olarak Naim Ağa tarihine yansıması üzerine konuşmak isterim. Bir dönem kaynağı olarak Naim Ağa nasıl anlatıyor bu isyan ha-, faaliyetlerini, bu Kazakların yapmış olduğu bu bin altı yüz yirmi dört isyanını ve İstanbul yağmasını nasıl anlatıyor, bunu detaylandırmak isterim. Naim Ağa diyor ki efendim meşhur tarihinde, Osmanlı donanması Kefe'de meşgul iken Don Kazakları Karadeniz'i boş bulup Şevval ayının dördüncü günü, yani yirmi Temmuz bin altı yüz yirmi dört tarihine denk geliyor bu tarih. yüz elli adet şayka ile Boğaz Hisarı'na gelip Yeniköy'ü yağmaladılar.
Birkaç dükkanı, e, dükkanı da yaktılar. Yağmanın haber alınmasıyla birlikte bostancılar ve yeniçeriler İstanbul'dan gemilere bindirilip olay yerine gönderildi. Ama askerin geldiğini gören eşkıya Kazaklar bir an bile durmayıp denize firar ettiler. Yani geri kaçtılar. Ee, Melunluğun böylesi ve Boğaz'a hücum hiçbir tarihte işitilmiş değildir. Evet, sözlerimi bu şekilde bitiriyorum. Videoyu da bu şekilde bitiriyorum efendim. Bugün sizlerle birlikte İstanbul tarihinin en büyük yağmalarından birini, bin altı yüz yirmi dört yılındaki Kazak yağması özelinde Kazakların yağmacılık faaliyetleri, on yedinci yüzyıl genelindeki yağmacılık faaliyetleri üzerine konuştum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu değerli video içeriklerinden, içeriklerinden habersiz kalmamak için bu önemli bir husustur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim.